Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak Güvenç. Bugün yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyim arkadaşlar. Güncelleme geldikten sonra farklı farklı ordu kombinasyonlarıyla saldırılarımız devam ediyor. Özellikle yeni askerlerle hem alev atıcı hem de süper ejderli saldırılarımız bomba gibi ilerliyor. Lütfen ama lütfen like atmayı unutmayınız. Bir de özellikle yeni izleyen izleyicilerimiz açısından kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Bir an önce 25.000 aboneye ulaşalım. Yani bunu hak ettiğimizi düşünüyorum. O yüzden desteklerinizi esirgemeyiniz. Ana hesabımız olan Lekesiz Burak Köyü'ndeyiz. Ordumuzu sizlere takdim edeyim. Süper ejder sayısını bir tane azalttım arkadaşlar. Kenar temizliği açısından sıkıntı yaşıyorduk. Şimdi süper birlik açısından da sıkıntı yaşıyoruz. Süper duvar kırıcıyı açtım. Süper ejderi açtım. Bu sefer kenar temizliği yapmak adına Sinsi Goblin alamıyoruz. O yüzden 3 tane bebek ejder almış bulunmaktayım. Yarasalı süper ejder saldırılarımız hazırsanız yavaştan başlasın arkadaşlar. Yani süper birlik açısından eğer ki süper ejder kullanacaksam bu konuda yanına süper duvar kırıcı değil de Sinsi Goblin almak daha mantıklı gibi geldi. Öyle denemeyi de düşünüyorum. Çünkü kenar temizliğine direkt bebek ejder attık mı bazen hava savunmaları dış noktada oluyor. Sıkıntı yaşıyoruz. Efsane lig sonuçta düzeni de belirleyemiyoruz. Evet, köye baktığımızda X yayları hava kara. Pek bizim için avantajlı bir durum değil. Çoklu cehennem kuleleri var. Köye nereden saldırı yapabiliriz? Şuradaki kaya saçarı kahramanlarımızla indirip şu yan taraftan da süper ejderlerimizi göndermek bana mantıklı geldi. Aynen, püskürtücü de buraya bakıyor sonuçta. Şu dış tarafı gıdıklar geçeriz. Şimdi bebek ejderimizle başlayacağım ama şuradan önden bir balon atalım. Peşine bebek ejder atalım. Şuradan da keza bebek ejderimizi yolladım. Süper duvar kırıcılık bir durumumuz yok gibi duruyor. Çünkü şu arası açık bakınız. Yine de kahramanlar oradan girmeyebilir. Buz golemi attım. Barbar kral gönderdim. Bir de kraliçe yolladım. Üst tarafın temizliğini de halledeceğiz ama hava savunması orada lap diye gözümüzün önünde bir balon atıp daha sonrasında bebek ejder atmak daha mantıklı geldi. Balonlarımızı birer birer harcadık kenar temizliği için ama temizlik bizim için çok önemli. Barbar Kral'ın özelliği basıldı. Yavaştan savaşımızda başlattım. Süper ejderleri yolladım. Hemen balonlarımızı yolladım. Koruyucu geldi. Kraliçe şuraya kadar gelmiş. Süper duvar kırıcıyı da attık. Oradan ilerlesin. Zeppelin'i yolladım. Bir adet kelle avcısı gönderdim. Kraliyet şampiyonunu bekletiyorum. Koruyucu özelliğinde basıyorum. Evet, güzel bir giriş sağladığımızı düşünüyorum. Belediye binasını aldığımız takdirde sıkıntı olmayacaktır. Püskürtücü geldi. Zeppelin'i patlattım gitti. Evet, alt taraftan mı yollasak? Süper ejder merkeze giriyor. Kartal topu inecektir. Şu an gördüğüm kadarıyla bir 3 yıldız havası var arkadaşlar. Eğer ki herhangi bir kasırgaya yakalanmazsak, kasırga çıktı mı onu da göremedim. Kraliyet ilerleyişini sürdürüyor. Gerekirse şurada bir tane dondurma kullanabilirim.
Çünkü hem büyücü kulesi var hem kaya saçar var. Şurada biz bir tane dondurmamızı kullanalım. Geriye kalan yarasalar bize her türlü yeter. Yarasaları saldım. Hemen tekrardan bir dondurma patlattım. Evet, kaya saçarı indirirsek tatlı olacak. Zaten 3 yıldız geldi. Hayırlı uğurlu olsun, bilginiz olsun. Dondurmaları da muhteşem gönderdim. Ve köyü üçleyip geçtik. Demek ki 5 tane süper ejder her türlü bize yetiyormuş arkadaşlar. Kraliçenin özelliğini de bastım. Gitti. Yarasalar destek atıyor. Kraliyet şampiyonu hayatta. Kraliçe hayatta. Yarasalar da coşturuyor. Valla kolay bir 3 yıldız olduğunu düşünüyorum. Neredeyse yarasaları atmadan da 3 yıldızı alıyorduk bu arada. Köyde bir şey kalmamıştı. Güdümlüler ikisi de Kaya Saçar'ın oradaymış. Süper ejderi indirmeye yettiler ama birazcık geç kaldılar arkadaşlar. %100'ümüzü kopardık ilk savaşta. Hemen saldırılarımız devam etsin. Vakit kaybetmeden ikinci savaşımıza geçtik arkadaşlar. Şimdi yine baktığımızda güzel bir kartal topu organizasyonu var. Oradan biz bir içeriği zorlarız. Kara kışlayı temizleyeceğim. Bebek ejderle bir de kara büyü fabrikasını temizleyeceğim. Şimdi ön taraftan buz golem, peşine barbar kral ve kraliçeyi attım. Birazcık içeri girme konusunda kuşkularım var. İçeri girer miyiz? Süper duvar kırıcıyı attım. Şu köşeye gitti. Ama galiba içeri gireceğiz. O görüntüdeyiz en azından. Barbar kralı soktuk. Kraliçe sen de gir. Süper. Şimdi hangi bölüm? Şu bölüm daha güzel abi. Şuradan bir balon desteği atalım. Peşine de bebek ejderi gönderdim. Güzeliz. Şuradan bir süper ejder patlatalım. Daha sonrasında da kalan askerleri yollamış bulunduğum koruyucuyu patlatalım. Kraliçenin özelliği bastım. Hemen balonlar gelsin. Bir adet kelle avcısı, bir adet öfke büyüsü. Barbar kralın hemen özelliğini basmadım. Şuradan Zeppelin'i de yolladım. Kraliyeti saklıyorum. Biraz daha saklayacağım. Barbar kralı bastım. Şu an her şey istediğim gibi. Balonlar da hayatta kalsın diye bir özellik bastım. Klan kalesinden lav tazı çıktı. Belediye binasına öfkeyi attım. Kasırga çıktı. Abi kasırga çok ittin be. Vallahi çok ittin. Şurada bir dondurma atalım ya. Belediye binası sıkıntıya düştü o noktada. Şimdi kraliyeti de mecbur o taraftan yolladım. Yetiler belediye binasına doğru ilerliyor. Bir dondurma daha harcasam mı? Süper ejderlere birazcık güvendim açıkçası. Kraliyet de orada yani. Eşek değilsek alayını da temizleriz. Şimdi şu taraftan mı başlasak? Üst taraftan destek atayım diyorum ama bir an önce yarasaları da salmam lazım. Şöylemesine saldım. Hemen birinci dondurmayı gönderdim. Üst taraftan gönderecektim de belediye binasının zehiri bizi mahveder diye bekledim. Bir dondurma daha geç kaldık.
Of, arkada da bir tane büyücü var. Oraya da bir dondurma saklayabilseydik güzel olurdu ya. Belediye binasının inmemesi bizim 3 yıldızı direkt engelledi arkadaşlar. Sizler de gördünüz. Belediye binası orada inse net bir 3 yıldızdı diyebiliriz. Ama belediyeyi alamayınca birazcık çırpındık. 2 yıldızda kaldık. Sağlık olsun. 3. savaşımıza geçelim. Bakalım bakalım şimdi neler yapacağız. Evet, belediye binasının orası tehlikeli duruyor. Yani şu kasırga Zeppelin'i sıkıntıya soktu mu biz de çok sıkıntıya düşürüyoruz dostlarım. Şimdi arkadaşlar kasırga tam şurada olabilir. Tahmin ya da bir arkası olabilir ya da onun da bir arkası olabilir. Biz bu köye nereden saldırsak bir süper duvar kırıcımız var. Şu tarafta bayağı bir zorluk çekeriz. Rakip kahramanlara karşı biz şuradan başlayalım ya. Birazcık riskli bir saldırı olsun. Ne olacak? Risk bizim göbek adımız değil mi? Şuradan süper duvar kırıcıyı bıraktım. Bebek ejderimizi de yollayalım. Oradaki bağlantıyı bir keselim. Güzel. Şimdi şuradan bir bebek ejder salalım. Bir bebek ejderi de şuradan salalım. Süper ejder gönderdim. Kahramanlar güzel. Bir şeyler yapıyorlar abi. Biz de yavaştan orduyu salalım. Şuradan şöylemesine. Barbar Kral'ın özellik gelsin. Şurada bir dondurma patlatıp kelleyi de yolladım. Arkadan balon destekleri geldi. Şu an en büyük korkum Zeppelin'in belediye binasına ulaşmaması olabilir. Onun dışında bir korkum yok Allah'a çok şükür. Kraliçenin özellik. Zeppelin'i saldım. Arkadan kraliyeti de gönderdim. Bayağı merkeze güzel bir şekilde oturmuş bulunmaktayız. Az biraz daha bekliyorum abi. Şurada hemen bir koruyucu özelliğini patlattım. Güzel bir saldırı yaptık. Allah var. Bir tane daha dondurma bile harcayabilirim. Kasırgayı yakalamadık ama dev bombalara oturduk. Sıkıntı yok. Belediyeyi aldık abi. Güzel. Süper ejderler hayatta. Kraliyet hayatta. Çoklular var. Kaya saçarlar da iniyor gibi. Şuradan ben yavaştan savaşı başlattım. İnşallah belediyenin zehrine yakalanmayız dediğim anda kasırga çıktı. Çıktı kasırga. Şurada bir dondurma daha bizi paklayacaktır. Kraliyetin özellik gitti. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi çocuklar haydi bir tur daha. Şurada da bir dondurma hava savunmasına doğru. Vallahi güzelim saldırı 3 olacak mı bakalım. Hava savunması çoklu cehennem olmadı gibi. Bir tane süper ejderimiz var. Belli olmaz. Belli olmaz. Şurada süper ejderin canı fullse, anam canı full olsa neler yapacaktı neler. Yarasalardan çok etki alamadım ya. Şu kasırganın çıkması beni bayağı bir korkuttu. Harbi de korkutacak şekildeymiş. Soldan da atabilirmişiz. Ama güzeldi savaş. Çok tertemiz temizlik yaptım yani. Askerleri de güzel saldım. Ama yapacak bir şey yok. %88. Canı ne kadarmış? Canı da azmış ya. Süper ejder. Maalesef olmadı. Abi düzen.
28 kupa %88. Devam edelim. Evet, köy düzeni bu şekilde arkadaşlar. Şimdi saldırımızı nasıl yapalım? Baktığımızda belediye binası dış noktada. Zeppelin'in orayı alırız. Kahramanları şuradan salmamız daha mantıklı olur. Ejderlerle de şu taraftan ilerleriz. Şimdi Zeppelin'i atıp öfkeyi patlatsam şuradan belediyeyi alır mıyım? Kahramanlar var. O birazcık beni korkutuyor ama bir tane dondurmayı harcarız orada ya. Şöyle bir balon bıraktım. Zeppelin'i gönderdim. Öfkeyi attım. Hemen dondurmayı patlattım. O taraftan inşallah belediyeyi alacağız. Bakalım. Şu an kötü gitmiyoruz. Bir dondurma daha paklar aslında. Aa, güzel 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 güzel. Şimdi orayı indirdik abi. Hemen kahramanları salalım. Zamandan falan sıkıntı olmasın. Süper duvar kırıcıyı da gönderdim. Çünkü bunu böyle yapmamın en büyük amacı zehir büyüsüne bizim süper ejderlerin kalmamasıydı. Bebek ejderi de yolladım. Gayet güzel ilerliyoruz. Kraliçe sen de içeri girsen daha güzel olacaktı ya. Dışarıda ne işin var abi ya? Şimdi oradan temizlik yapılıyor. Direkt kraliçe ölüme gidiyor şu an. Barbar kralın kafasına gidiyor. Birazcık bekleyelim. Tekli odaklandı. Kötü oldu ya. Kraliçe gitti abi. Biz de süper ejderlerimizi saldık. Balonlarımızı gönderdik. Hemen bir adet öfkemizi patlattık. Koruyucuyu bıraktık. Birazcık bekleyelim. Kraliyeti de şöyle destek atalım. Koruyucu özelliğini bastım gitti. Güzel bir nokta. Barbar kralımızın özelliğini basalım. Süper minyonlara doğru ilerliyoruz. Şimdi şu tarafa bir yarasak gider gibi. Aynen, yarasaları şuradan salalım. Vakit kaybetmeyelim. Tekli çünkü bizim askerleri eritecek. Şimdi kraliyetin özellik basıldı. Elimde dondurma var. Şurada bir dondurma. Kaya saçar. Birinci dondurmamız gayet başarılı. Bir dondurma daha patlattım. Büyücü kulesini bir dondurma daha harcamadan almayı deneyeceğim. Riske girmek zorundayım. Arkada büyücü kulesi var. Vallahi aldık. Vallahi aldık. Şimdi şurada son bir dondurma daha patlattım abi. Haydi oradakini de alırız. Alırız alırız alırız. 3 yıldız gelir. Gelir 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 gelir. Vur. Vallahi vurdular. Vallahi vurdular. Of, kelle avcısına bıraktım abi. 1 dakika 4 saniye 2 saniye 3 yıldız geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Süreden galiba patlar mıyız? Sanki patlamayız gibi. Bakacağız. Kelle avcısıyla okçuyu tutmam güzel oldu. He. Onlar olmasa patlamamız muhtemeldi arkadaşlar ama kelle avcısıyla okçu buradaki iksir deposunu eritiyor. Ordu kampında alacaklar. Merkezde bir tek klan kalesi kalıyor. Oraya da askerlerin ulaşması her türlü sağlanacaktır.
Oy, 3 yıldız çıkartmak güzel oldu. İlaç oldu. Barbar Kral'ın altarı da alındı. Oradan gittik Klan Kalesi'ne. Anam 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 güdümlü müdümlü çıktı, tamam. Kelle avcısı da varmış. Klan Kalesi'nin de Allah'tan canı azmış. 3 yıldızı çıkarttık. Hayırlı uğurlu olsun. Son bir savaş daha yapalım. Ona da geçelim. Belediye binası dış noktaya yakın bir düzen geliyor arkadaşlar. Şimdi şuradan bir kartal topuna ulaşalım. Kartal topu diyor ki çağırıyor bizi yani gel diyor. Su hero'ları al diyor. Bize diyor saldır diyor. Bir tane şey vardı ya, gel dedi git dedi anaları kızları al dedi. <laughs> Bir şey vardı. Ay onun gibi bizi çağırıyor. Şuradan kahramanlarla girişimizi sağlıyoruz. Gayet güzel bir başlangıç. Onun dışında şuradan kraliyeti atıp şuraları temizleyesim var ha. Vallahi öyle bir hamle yapasım var. Neden bilmiyorum da. Yapabilir miyiz? Şuradan bir balon atalım. Bir balon daha atalım. Askerleri içeri sokmak bizim için önemli. Şuradan da kraliyeti gönderdim. Evet. Arkadan bir kelle avcısı gelsin. Rakip kraliçeye doğru. Barbar kralı attım. Bebek ejderimizi de şuradan gönderelim arkadaşlar. Bir tane dondurma da atıyorum. O taraf bir temizlensin. Süper ejderlerle de arkadan desteğimi yasladım. Şöyle özellik gelsin. Hemen koruyucumuzu da yolladım. Bir adet şurada öfkemi atıyorum. Kraliçenin özelliğini bastım. Hemen peşinden Zeppelin'i de yolladım. Güzel bir yol açtık dediğim gibi. Bundan sonrası ne olacak? Koruyucu ne yapıyorsun ya? Abi sol tarafa gitti ya. Şaka gibi. Gerçekten şaka gibi. Sağ taraftaki süper ejderlere ne yaparsanız yapın dedi ya bildiğin. Of of, öfke attım orada belediye binasını alabilmek için. Şimdi şu tarafı nasıl temizleyeceğiz abi? Süper ejderlerle belediyeyi alır mıyız? Bir dondurmanın daha hakkı var orada. Belediyeyi aldık çok şükür. Sıkıntı olmadı. Şuradan da yarasaları saldım. 2 tane dondurma var. Bakalım artık ne olacaksa olsun. Şimdi birinci dondurmamızı şurada kullanıp ikinciyi de şurada kullandım abi. Oradan çoklu cehennem, kaya saçar inecektir de büyücü kulesi inmeyecektir. Yani şu güzelim saldırıda bakar mısın? Şu Zeppelin'in koruyucunun yaptığına ya. Ayıp, gerçekten ayıp ya. Sola kaydı ya. Sağ taraftaki ejderleri saldı. Zeppelin de kaçtı bu yüzden. Gerçekten sinir oldum. %76'da bıraktı bizi arkadaşlar. Bunun inadına bir tane daha saldırı yapıp net bir 3 yıldız alacağım. Belediye binası merkezde bir düzen geliyor arkadaşlar. Şimdi biz bu köye nasıl saldırırız? Şuradan kartal topunu ayıklamamız bizim için güzel olur. Ama bunu başarabilir miyiz bilemiyorum. Bebek ejderin bir tanesi gönderildi. Bir tanesini de gönderdim. Barbar kral, kraliçe geldi. Buz golemi de yolladım. Bebek ejderleri depoya bilerek atmadım. Çünkü orada çok uğraşırdık. Ama inşallah kahramanların kaymasını da engelleriz. Bir tane daha bebek ejder gönderdim. Çünkü birazcık dışarı kayacak görüntüsü verdiler. Beni korkuttular. Şimdi şuradan bir okçu atalım.
Kahramanlar ilerliyor bu arada. Süper ejderlerimizde kartal topu indikten sonra atalım. Hatta indi sayılır. Şuradan gönderdim abi. Balonlarımı da gönderdim. Güzel bir koridor oluştu. Zeppelin'i de bırakalım. Bir adet öfkeyi yapıştıralım. Barbar Kral'ın özelliği bastım. Kraliyeti de şuradan gönderelim. Hemen koruyucu özelliği geldi. Şurada bir adet öfke patlatıp dondurmayı da gönderdim. Çünkü Zeppelin'e birazcık sıkıntı olacaktı. Belediyeyi alamayabilirdik. Birazcık garanti altına almak istedim. Şu an belediyeyi alamıyor gibiyiz ya. Yetiler nerede? Yetiler niye o kadar dışarı çıktı abi? Şurada bir dondurma daha kullandım. Yani bugün var ya, beni fitil etmek için her şey yapıldı. Bu sefer indirdik. Çoklu cehennem de indi. Şimdi nereden devam edelim? Şuradan yollayalım abi. İki dondurmamız var. Dikkatli kullanmamız lazım. Birincisini kullandım. Birazcık geç kalsak da göndermiş bulundum. Büyücü Kulesi'nin oradan alınıp alınmayacağı belli değil. Biraz da zorla alınacak gibi. O yüzden mecbur kullandım. Arka taraftaki çoklu cehennem ve kaya saçara gücümüz yetmeyecek. Kraliçemiz var. Bakalım kraliçe ne kadar temizlik yapabilirse. Ona da iskeletler dadandı. Abi ya. Yani şu belediye binasını var ya alamayıp sürekli dondurmaları belediye binasına atmaktan gerçekten sıkıldım. Saçma sapan bütün düzenler bugün bana geldi. Sırf video çekiyorum diye. Gerçekten sırf video çekiyorum diye ya. Son bir dondurmamız kalsa, yarasaların şurada dondurmayı ortaya gömsek bitti gitti. Ama işte iki dondurmayı da püskürtücü var diye belediyeye attım. Ona rağmen alamadık yani. Zar zor aldık. Son dondurmada da süper ejder olmasaydı belediyeyi indiremeyecektik. Bugün bazı saldırılarda fitil olarak tamamladım, yapacak bir şey yok. İnatla bir savaş daha, inatla bir savaş daha dedik ama yok, beceremedik. Bugün bize güzel düzenler gelmedi. Günümüzde de değildik arkadaşlar. 26 kupamızı aldık. Artık savaşımızda 5632 kupada tamamlamış bulunmaktayız. Tekrardan bir ordu basayım. Sizlere de teşekkür edeyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.